Cenab-ı Allah tarafından bana gönderilen bir hediye. Bakın, odun. Buraya takıyor Allah bunu. Kulum diyor, dikkat et. Sana odunla armut gönderiyorum. Odunla portakal gönderiyorum. Odunla muz gönderiyorum. Odunla üzüm gönderiyorum. Odunla elma gönderiyorum. Odunla kivi gönderiyorum. Mandalin gönderiyorum. Bir de dilim dilim ayırıyorum kulum. Dikkat et. Kafayı çalıştır. Sonra öbür tarafta çok mahcup olacaksın. Çok utanacaksın. Eğer Allah bize dese öbür tarafta, ey kullarım, hiç vicdanınız sızlamadı mı? Hiç vicdanınız sızlamadı mı? Bu güzel portakalı ki bak, rengi gözümün hoşuna gidiyor. Kokusu burnumun hoşuna gidiyor. Tadı ağzımın hoşuna gidiyor. İçindeki vitamin vücudumu besliyor. Demek ki bana bunu beni tanıyan, seven, bilen birisi gönderiyor. İşte o benim Rabbimdir. Yoksa bu odun beni ne tanır, ne sever, ne bilir. Çünkü bu bir odundur. Eğer ben bu odunun arkasında Rahman'ın elini görüp şükür ile öpemezsem, teşekkürle öpemezsem odun gibi giderim öbür tarafa.